O açıdan temkinli olalım, iyimser olalım, paniğe kapılmayalım.
İhracatımızı sırtlayan lokomotif sektörlerimizin başarısını tabana yaymak, KOBİ'lerimizi de bu sürecin daha güçlü bir parçası haline getirmek en büyük arzumuz. Bu özel performansı ve parite etkisini ayırdığımızda ihracatın tabana yayılımında sorun yaşadığımızı, büyümenin genelde arzu ettiğimiz ölçüde yansımadığını görüyoruz. Bu durum ihracatta büyüme hedeflerimizi göz önünde aldığımızda şapkayı önümüze koyup düşünmemiz gereken bir tabloyu işaret ediyor.
Avrupa Birliği ile ticaretimiz kazan kazan temelinde dengeli ve başarıyla ilerlemektedir. İstikrarlı bir bloktur ve bu noktada katılım müzakereleri aşamasında aday ülke statümüzle beraber Gümrük Birliği'nin avantajlarını da Avrupa Birliği'ndeki Türkiye'ye gelen yatırımcılarla hep birlikte değerlendiriyoruz.